Merhaba, iyi günler. on yedi Ağustos iki bin yirmi üç. İki tane büyük deprem yaşadık. altı Şubat iki bin yirmi üç ve on yedi Ağustos. Ölenlere rahmet, kalanlara, yaralılara sabır diliyorum. Çok büyük acılar. Portekiz depremi, Büyük Portekiz depremi yüz yıl sonra bin yedi yüz seksen dokuz Fransız devrimini tetiklemiş, oluşturmuş depremlerdendir. Bu depremler de bu toplumlarda elli yıllık, yetmiş beş yıllık, yüz yıllık gelecekte oluşumlar sağlayacak. Bunlar geleceğin tohumları. Televizyonda bir sanatçımız Türk Halk Müziği'nin yüz elli yıllık geçmişinde seçkin bir örnek gibi böyle bir söz söyledi. Türk Halk Müziği'nin geçmişinin binlerce yıldır Asya'dan, Avrupa'dan, Kafkasya'dan, Anadolu'dan ve adalardan harmanlandığını, beslendiğini, kocaman kocaman devletler kurduğunu, imparatorluklar kurduğunu, bu sazın, bu curanın, bu bağlamanın, bu bizim müzik eserlerimizin bilmiyor. Çıkmış televizyona, arkasında güç var. yüz elli yıllık geçmiş diyor. Türkler tarihinde dört yüze yakın saz kullanmışlar, müzik aleti. dört yüz. Bunun belki şu an yüz tanesinin ismini bilmiyoruz biz. Müzelerde çok. Dün de okumuştum. Gazeteci, gazete sahibi ne diyor? Bin yıllık geçmişimiz var diyor. Yeşilova Höyüğü, <clears throat> Bornova Yeşilova Höyüğü sekiz on bin yaşında sadece. Daha başka höyüklerimiz var şu an açılacak, kazılacak. Belki de yirmi bin, yirmi beş bin yıl geçmişimiz var İzmir olarak. Niye bunları anlatıyorum? Biz neyle övüneceğimizi artık unutmuş, unutan toplumlardan oluyoruz. Neyle? Tarihimizle, coğrafyamızla, yemek kültürümüzle, insanlığımızla neyle övüneceğimizi unutuyoruz. Onun yerine verilen bilgilerle, egemen güçlerin bize verdiği bilgilerle böyle götürmeye çalışıyoruz işi. Şimdi bir e, kişi var. Doçent Doktor Özdemir Nutku. Sonra profesör oldu. bin dokuz yüz yetmişlerin sonunda Sandı'da, Çatalca'da, şurada Külah dayının Evinin arkasında Haşmet Zeybek'in Düğün ya da Davul. Evet, onun bir çekimini yaptık. Siyah beyazdı dünya. Ben bir karga aldım. Karganın ucuna kuş dili, kirli gülsüm, fesleğen, işte ona benzer çiçekler ve bir Türk bayrağı. Oradan öyle bir e, gelin alayı geliyor. Ben bayraktarım. Eski düğünlerde bayraktarlık vardı. Ondan sonra öyle beni takip ediyor halk. Öyle bir çekim yapmıştık. Nerededir o e, çekimler? Elbette ben de hangi bakanlıkta mı, üniversitelerde mi, özel koleksiyonlarda mı? E, belki zayıf bir ihtimal de olsa T R T arşivlerinde mi, ben de merak ediyorum. Şimdi Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi Yayınları yüz doksan bir. Darülbedayi'nin elli yılı. Darülbedayi'den Şehit, Şehir Tiyatrosu'na. Doçent Doktor Özdemir Nutku. Fiyatı otuz iki lira. Evet, bu e, benim övündüğüm bir kitap. Gurur duyduğum bir kitap. Ne diyor? Dost Nedim Yaşar Gürsoy'a sevgilerimle. Bana kendisi bilgisayarını hediye etmişti. Hiç unutmuyorum. Teşekkür ederim. Saygıyla anıyorum. on iki sıfır iki iki bin dokuz. altmışıncı sanat yılında Muhsin Ertuğrul'a ve Darülbedayi'yi yaşatanlara. bin dokuz yüz altmış dokuzda. İşte biz buyuz. Biz buyuz. Biz ölülerimize, atalarımıza, bizi oluşturan kültüre saygı duyanlarız biz. Biz hayatın kendisiyiz. Biz öyle sosyal medyamış, yapma, çakma, proje, öyle yoğurt mayası. Bunlar biz yok, biz yok o dünyada. Bu araştırmanın yapılışı sırasında bana yardımlarını esirgemeyen Türk tiyatrosunun büyük sanatçıları Muhsin Ertuğrul ve İ. Galip Arcan'a, yararlı düşünceleriyle beni aydınlatan Metin Ant'a, belgelerin bulunmasında yardımcı olan Şehir Tiyatrosu Kitaplığı yöneticisi Gülsüm Şerife ve Hakkı Tarık Us Kitaplığı Müdürü Sıdıka Karadeniz'e teşekkür ederim. Özdemir Nutku. İçindekiler: ön söz, giriş. Birinci kuruluştan öncesi, ikinci kuruluş. Üç. Tarihçe, dağınıklık ve bocalama dönemi, bin dokuz yüz on altı yirmi altı. İlk düzenli dönem. Şehir tiyatrosunun İkinci Dünya Savaşı bitimine kadar olan gelişimini kapsayan dönem.
Savaş sonrası dönemi, şehir, şehir tiyatrosunun altın çağı, yönetim, oyun seçimi, oyuncu kaynakları, teknik açıdan gösteriler, basın ve seyirci, çocuk tiyatrosu, turneler ve yurt çapında eylem, tiyatro yapıları, sonuç, ekler, resim kaynakları, bibliografya, ad dizini. Bizim e, düğünlerimizde Rami Yalçın'ın da bir oyunu vardı. Süpürgeye binerdi. Süpürge eline alırdı. Öyle süpürgeli bir oyun oynardı öyle. Süpürgeli. Babam e, Abdullah Gürsoy, rahmetli Muharrem Uyar. Onlar da orada bir twist ve kelle oynarlardı. Kelleyi verdim fırına böyle. Böyle e, leblebi tozlu şeyler gelirdi. Tiyatrocular, e, pandomimciler, müzisyenler, e, Karagöz ve Hacivat. Evet, Karagöz ve Hacivat. Arkada ışık. Aynen. Ellerde. Aşıklar gelirdi. Orada caminin önünde bir oda vardı. Aşıklar orada yatarlar. Nöbet derlerdi. Nöbet. Çeştemal derlerdi bekçiye. Ahmet Özyılmaz'a. O öyle söylerdi. Akşama bir tepsi hazırlayın diye gider tepsi hazırlardık sanatçılara. Çatalca'da tesadüfen Sandı'da öyle olaylar yok yani. Bir geçmişimiz var. Ondan önce de geçmişimiz var. Öyle üç kuruşa, üç kuruşa beş köfte yok. Konumuz ülkemizde Darülbedayi Osmani adıyla kurulan ve daha sonra Şehir Tiyatrosu adını alan ilk ödenekli tiyatronun elli yılını kapsıyor. Bu konu oldukça geniş. Hele bir de elli yıl gibi uzun bir süre ele alınınca konu da daha zorlaşıyor. Evet, Efes var. Atalarımız Efes'te tiyatroda dünyanın en eski tiyatrolarını kurdular. Onlar bizim atalarımız. Öyle. Birilerinin e, şişirmesinle bilmem başka şey yok. Lüviler, Alevi, Alevi diyor. Işık, ışık insanlar. Aspana, Selçuk, Efes, Bergama. Teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Başarılar diliyorum. Hoşça kalın.